Bugün sizlerle ne yapacağız? Mobizen video nasıl çekilir onu göstereceğim. İlk önce Play Store'ya girin. Girdiğiniz zaman buraya Mo Mobizen yazın ve burada Mobizen çıkacak. Mobizen'e basın. Ve sonrası bu çıkacak. üç, iki, bir diyeceğiniz kayıta başlayacağınız. Kayıta başlıyorsunuz. Mobi sonrası buradan kapatıyorsunuz. Buradan da buradan biraz dolduruyorsunuz. Böyle videomuz işte gördüğünüz gibi hep böyle şeyler de var bazen. Yani e, ne diyeyim? Temat konut bilgisinden beni takip edin. Emre Yüce Yaltırık. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone ve like atmayı da unutmayın. Hesabım bu. Burada. Yalnız babam bu hesap şeylerini yapıyor. Kaç gündür video çekeceğim. Çok videolar çektim. Hadi şimdi kapatalım. Bay bay.